Merhaba.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hide and Seek Huggy Wuggy diye bir oyun vardı, hatırlıyorsunuz ki ben 2 bölüm çekmiştim. Bu 5. bölümü sayılıyor. Şimdi hemen başlayalım oyunumuza ve yanımda Aslı var.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Stickman'dan hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet, Stickman'de ben de vardım Onur'la birlikte. Şimdi Huggy Wuggy'de yine bir aradayız.
Evet. Ve burada Huggy Wuggy var.
Evet, şimdi oynamaya başlıyoruz.
Şimdi ben kaçak olacağım. Yani saklanan.
Saklanan mısın?
Evet. Ben buraya saklandım. Bu arada sen oyunu bilmiyorsun.
Evet, bana anlatırsan sevinirim Onurcuğum.
Bu arada bugün iki oyun oynayacağız. <laughs>
Tamam.
Hem bunu oynayacağız çünkü Allah kaç. Bak sana jumpscare'i göstereyim mi?
Gör.
Bu.
Evet.
Bizi öldürdü.
Öldük mü?
Evet. Şimdi ben Huggy Wuggy oldum. Aha, öldürdüm onu. Yani kafese koydum. Ya of.
Ne oldu?
En kötü şey ne biliyor musun bu oyunda?
Nedir?
Adamları görememek.
Ya ama saklanıyorlar ya, hani oyunun amacı bu.
Ya ama gösteriyordu ilk önce. Niye şimdi göstermiyor? He? Aa, gördüm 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 gördüm. Ya ama bir tane kalmıştı. Gene kaybettik. Bu sefer saklanan olacağım. Kaç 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 kaç. 15. bölüme kadar geleceğim. Çünkü çok zorlaştı artık oyun. Şimdi böyle kaç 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 kaç. Kaç çocuğum kaç. <laughs> Öldük.
Yine mi öldü?
Evet. Şimdi sen bir de videoda yorumlarını yapacaksın bu oyunla ilgili. Bu oyunla ilgili ne düşünüyorsun?
Şu an mı? Bence güzel bir oyun.
Evet.
Her yaştan çocuğun oynayabileceği bir oyun. Sence?
Ne?
Benim yorumum bu şekilde.
Evet ama sen
Biraz korkutucu mu desem?
7 yaş üstü desen. 7 yaş üstü.
Evet, 7 yaş. Bence de. Sen kaç yaşındasın?
10 yaşındayım.
Evet, o zaman oynayabilirsin Onurcuğum.
Evet. Ya da 8 yaş üstü de olabilir. Geçtik. Kazandık.
Aferin.
Normalde bu maviydi ha benim kostümüm. Ya bunlar beni görünce kaçmıyor ha. Niye öyle? Bunlar beni görünce kaçmıyor. Ya bir de benim üstüme koşuyorlar bazen. <coughs> Buradasın. Son bir tane kaldı. Aha bu da. Merhaba. Öldü. Sen de oynamak ister misin?
Ben oynayamam.
Niye?
Çok oynayamıyorum, beceremiyorum.
He.
Hmm.
Bir de ne ya?
Vallahi yapamıyorum. Anlamadım zaten. Hmm.
Çok zor. Bu son level ha.
Tamam.
Sonra başka bir oyuna geçeceğiz. Hayır. Bak bu siyah değildi normalde, maviydi. Bak.
Evet.
Sen bu oyunu biliyor musun? Dededet.
Aa geldi.
Tamam. Şimdi başka bir oyuna geçiyoruz. Aa dur, ben oyunu... Arkadaşlar geri geldik. Oyunu yükleyecektim. Oyunu yükledim. Ve şey yaptım. Hemen şunu on yapalım. Şimdi hızlı oyun diyordu. Bak araba yarışı.
Hı.
He dur bu.
İki.
P. Evet. Hangisini seçelim?
Bence şunu seçeyim.
Dur bir dakika.
Ah.
Ya hayır, hareket et.
Hayır.
Böyle hareket ediyorsun. Allah, ben arkada kaldım.
E ben yapamadım.
Aa ben en öndeyim. Hayır. Ben ne yaptım? Aa, ben öndeyim, ben öndeyim. Hayır.
Ben oynayamıyorum. Çok kötü.
Ya ben asıl hiç oynayamıyorum. Ya buradan çok zor oynanılıyor. Ah.
Ben hiç bitiremedim. Çok kötüyüm.
Ben bir tane bitirdim.
Hep yolun dışından gittim.
Ya ben de yolun dışından gidince bir şey olmuyor ki. Benim arkamdasın sen. Ben üçüncüyüm, sen dördüncü. Hayır, beni geçiyorsun.
Ya Onur ben geriden geliyorum ama. Ay hep dışarıdan girdim oyuna.
Ah, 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 ah. Yes. Hayır, yeşil oyuncu kazandı.
Ben bunu sevmedim ya.
Ya ben de. Bu çok kötü. Hızlı oyun.
Başka bir şey seç.
Kaya düşmeyi oynayacağım.
Kaç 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 kaç. Hayır ben öldüm.
Ay ben de öldüm.
<laughs>
Bir daha oynayalım dur.
पूरी दुनिया भर में CCTV cameras लगे हुए हैं और अगर आप उन camera.
Ya ama direkt bu arada biz şey olduk ya, bu bizden gelince biz onları yönlendirebiliyoruz.
Bir daha oynayalım hadi. Tekrar oyna. Hadi bakalım.
Allah geliyor. Öldüm.
Ben öldüm.
Oğlum hep yeşil kazanıyor ya. Bir sefer şuraya gideceğim. Burası şanslıdır. Yes.
Sen mi kazandın?
Evet. Sen hiç kazanamadın. Allah! Hayır. Benim şeyim yok. Aa seni ben öldürdüm. <laughs> Menüye gittim. Aa level atladık. Bebek. Bebek olduk bebek. Imposter. Akademi. Akademi ne demek?
Yani o öğrenilen yer. Heh.
Aa o zaman biz Imposter Akademi değilsek katil akademi. Akademi. <laughs>
Hadi oyna.
Sen oynamayacaksın. Bu video bitene kadar.
Ya ne zaman bitecek?
3 dakika sonra.
Tamam.
Şimdi neyi oynayalım?
Hızlı tekneleri oynayalım.
Tamam. Ah, ah, ah. Bak buna basıyorsun gidiyorsun. Bu çok zor. Ah ben kazandım. Ah, gidiyorum. Hayır hayır hayır. Neden de benim olmam gerek. Sen kazandın.
Evet. Hızlı basacağım. Bir daha oynayalım.
<laughs> Ben önde ben varım. Aa ben seninle aynı gidiyorum. Aa ben geçtim.
Evet. Onur sen kazandın.
Ama aynı anda geçtik normalde biz seninle.
Ben başka bir şey seçerim.
Bu sefer ben seçeceğim. Ben bunu seçtim.
Tamam.
Ya bu çok zor biliyor musun?
Ne yapacağız şimdi?
Aa, hapishaneden kaçacağız. Anahtarlar var. Anahtarları da götüreceğiz.
Nereden anahtar? Kim götürüyor? Biri götürüyor.
Evet, o anahtarları kendine koyacaksın. Ben aslında bir çıksam şuradan. Oh, kaçtım. Aa, çok iyi kaçtım. Hayır. Aha öldü. Lan oğlum yapma. Aa sen öldün.
Öldü mü?
Aa, oğlum. Ya yeşil ya. Döveceğim seni yeşil ha. Gitme. Gitme.
Yakalandı.
Bak buradan çıkınca böyle gidince bir şey oluyor.
Neredeyim ben lan? Ben niye çıkmıyorum? Allah. Abi abi abi. Tam özür dilerim.
Nereye götüreceğim anahtarları Onur?
Hani senin kırmızı bir kapı vardı ya. Oraya götürecektin.
Hmm.
Oraya götürecektin. Bak seninki şurada. Oraya götürecektin anahtarları aldığında.
Hmm.
Tekrar oynayalım. Bu çok zor ya. Oo, kaçın kaçın kaçın. Hayır hayır, bak ne yaptın? Ne kadar adamım.
Ben öldüm.
Sen nerede? Oy, hayır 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 hayır. Sakın bak. Sakın döverim. Yes. Sonunda aldım. Aldım. Şimdi şey yeşilin sarının. Allah ben öldüm. Allah geldi geldi geldi. Geldi geldi. Geldi. Hayır. Ay, ay, ay. Yaşasın. Kaçtım. Kaçtım.
Aa,
Kaçtım.
helal be sana. Başka bir şey seç.
Civciv.
Bir video ise iki katı olsun.
Ben yok ya.
पूरी दुनिया भर में CCTV cameras लगे हुए हैं और अगर आप उन Cameras के साथ अपने
Neden? <laughs> Niye?
Ya ama iki katı olunca.
smartphone को कनेक्ट करना चाहते
He geçeyim şunu. Oh. İyi oldu. Oo parama bak. Baksana şunun şeyine. Bak ben şunu alacağım.
Al. Vay.
Seçtim kendime bunu.
Tamam.
Sana da aynısını takacağım. Sana da aynısını takacağım.
Tamam.
Şimdi ne oynayalım? Stickman çalış.
Tamam. Hangisi seçeyim?
Bunu.
Tamam. Ne yapacağız şimdi?
Ha ben buna basınca yukarıya çıkıyorsun.
Ay ben öldüm.
Aa öldüm. Aa, oh kazandım.
Sen iyisin. Hadi Onur.
Aa. <laughs> Ne oluyor?
Dur dur bekle.
Kaçuku kaçuku kaçuki.
Hı.
Ta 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 ta.
Vay kazandın.
Dur bir dakika şunu alıp geliyorum. Azıcık kalmıştı. Ay ben ya. Ya da dur ben yemeyeceğim. Tadı kötü olmuş bunun. Hadi tekrardan oynayalım. Bak buna basınca zıplıyor. Bir tane daha basarsan aşağı gidiyor. Ama sen direkt <gasps> gene kazandım. Bu sabah başka bir şey oynayalım.
Ninja savaşçı. Sen niye hiç ses çıkarmıyorsun? Hayır. Sen onlarla savaşıyorsun değil mi?
Hı hı.
Hayır, hayır. Onu öldüreceğim. Ya sen de benim tipime bak. Burada çok zor. Ölüyorum, ölüyorum. Yeşil öldü.
Ben de mi öldüm?
Sen öldün. Ben ölmedim. Ben ölmedim. Ben ölmedim.
<laughs> Aferin sana.
Ben burada kalınca can kazanmam gerek. Allah. Kullandım onu. Ya beklemem lazım. Kaç kaç kaç. Alacağım. Alacağım onu. Aha attım attım attım. Attım, kaç kaç kaç. Yes.
Helal be.
Zordu he.
Bence de.
Dinozor. Ya bir dakika, yer değiştirelim mi?
Yok ya.
Ya ama ben çok zor oyun.
2 dakika. Ben de zor oynuyorum.
Allah ay çek.
Ne yapıyoruz şimdi? Dinozor mu geliyor?
<laughs> Dinozordan kaçıyoruz. Ankylosaurus geliyor. Aa, sen oha sen öldün.
Ay ben. Beni yedi.
Aa ben kazandım. Ya biz nereye gidiyoruz? Biz nereye gidiyoruz acaba?
Hadi Onur, 20 saniye kaldı. Dayan.
Hayır, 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 hayır.
Onur dayan.
Kaç, kaç, kaç.
Onur dayan.
Yes.
Helal be.
Çok zor ama. Hadi ya. Bir tane oyun oynayalım.
Tamam. Banyoya girmem lazım. Başka bir şey aç.
Kar kavgası.
Tamam. Ay.
Bak bunda karları şişiriyor. Hayır, hayır.
Ben öldüm mü gene?
Sen gittin, evet öldün sen. Hayır, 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 hayır. İyi ki beni ezdin he. İyi ki beni ezdin. Hayır. Bak ezil. Hayır, ben de gittim. Uçtum.